Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size MEB Yayınları 12. Sınıf Matematik Ders kitabının 184. sayfasındaki alıştırmaları çözeceğim. Bu konu türev ünitesinin ilk konusu limit ve süreklilik konusunun yaklaşma, yaklaşım kavramı ve limit kavramı ile ilgili alıştırmalar. Hemen başlayalım. X değişkeninin 5 sayısına sağdan yaklaşımının matematiksel olarak nasıl ifade edileceğini bulunuz demiş. Sayı doğrusunu çizecek olursak şöyle. Burada bir 5 sayımız var. Bu 5 sayısına sağdan yaklaşma şu şekilde bir yaklaşma. 5 sayısına artan 5'ten büyük değerler vererek 5 sayısına sağdan yaklaşma. Bunun matematiksel ifadesi x giderken 5'e sağdan 5 üzeri artı şeklinde gösterilir. İkinci soruya geçecek olursak x değişkeni eksi 3 sayısına eksi 3'ten küçük ve artan değerlerle yaklaştığına göre bu yaklaşım biçiminin matematiksel olarak nasıl ifade edileceğini bulunuz demiş. Bu da aynı şekilde yine bir sayı doğrusu çizecek olursak sayı doğrusunda şurada bir eksi 3 sayımız var. Eksi 3'ten küçük ve artan değerlerle yaklaşıyorsa bu taraftan bir yaklaşım, yani eksi 3'e soldan yaklaşım söz konusudur. Bunu da x ok işareti eksi 3'e soldan yaklaşım üzerine eksi koyarak bu şekilde ifade ederiz. Üçüncü sorudayız. Yukarıdaki tabloda verilen değerlerle yaklaşımın matematiksel olarak nasıl ifade edileceğini bulunuz demiş. Burada bir sayı doğrusu çizecek olursak yine aynı şekilde 5'ten itibaren 5'ten başlamışız sayı doğrusunda. 5'ten itibaren değerler vermişiz. 5, 4,5 azalan değerler vermişiz. 4,0001 yani 4'e yaklaşmışız. 4 sayısına yaklaşmışız. 5'ten başlayıp 4'e yaklaşmışız. Bunun matematiksel olarak ifade şekli de x sayısı 4, x değişkeni 4 sayısına sağdan yaklaşım şeklinde ifade ederiz. X sayısı 4'e sağdan yaklaşımı deriz. Dördüncü sorudayız. Fx eşittir 2 sabit bir fonksiyon görülüyor burada. Fx eşittir 2 olduğuna göre limit x eksi 2'ye eksi 2 noktasında bu fx fonksiyonunun limiti ifadesinin değerini bulunuz diyor. Sabit bir fonksiyonun limiti yine kendisine eşittir. Yani şu şekilde yazacak olursak limit X eksi 2 noktasında fx fonksiyonu, bu fx yerine 2 yazacağız. Çünkü fx'in 2 olduğu verilmiş bize. X eşit x eksi 2 noktasındaki limit 2 değeri 2'dir deriz. Beşinci sorudayız. X 1'e soldan yaklaşırken limit fx eşittir 1. X 1'e sağdan yaklaşırken limit fx eşittir eksi 1 olduğuna göre x eşittir 1 apsisli noktada limit fx değerini varsa bulunuz diyor. Bu x eşittir 1 apsisli noktada limit fx değerinin olup olmadığına sağdan ve soldan yaklaşımlara bakarak bulacaktık. X 1'e soldan yaklaşırken limit fx 1, x 1'e sağdan yaklaşırken limit fx eksi 1 olduğundan 1 eksi 1'den farklı olduğundan, yani 1 eşit değildir eksi 1 olduğu için diyoruz. Burada limit x eşittir 1 noktasında fx fonksiyonunun limiti yoktur diyoruz. Farklı olduğu için. Altıncı sorudayız. X 2'ye soldan yaklaşırken limit fx eşittir a artı 2. X 2'ye sağdan yaklaşırken limit fx eşittir b eksi 1. X eşittir 2 apsisli noktada limit fx eşittir 3 eşitliklerini sağlayan fx fonksiyonu için a çarpı b çarpımını bulunuz diyor. X eşittir 2 apsisli noktada fx fonksiyonunun limiti var ve 3 ise sağdan ve soldan yaklaşımlardaki limit değerleri birbirine eşit olmalıdır. Bunu şu şekilde ifade edebiliriz. Limit fx x eşittir 2 apsisli noktada eşittir x 2'ye soldan yaklaşırken eşittir x 2'ye sağdan yaklaşırken fx diyoruz. Burada limit x eşittir 2 apsisli noktada fx fonksiyonun limiti 3 olarak verilmiş. 3 eşittir. Soldan yaklaşım değeri a artı 2'ymiş. Bunu yazalım. A artı 2. O da eşittir. Sağdan yaklaşım değerinde b eksi 1 olduğu verilmiş. Şimdi a artı 2 eşittir 3 ise A artı 2 eşittir 3 ise buradan a eşittir 1'dir deriz. Aynı şekilde b eksi 1 eşittir 3 ise bu da b eşittir 4'tür deriz. Bizden a çarpı b değeri soruluyordu. A'yı 1, B'yi de 4 bulduk. A çarpı B'nin eşittir 4'tür deriz. A çarpı B çarpımının 4 olduğunu söyleriz. 7. sorudayız. X 1'e soldan yaklaşırken limit fx eksi 2 çarpı x eksi 1'e soldan yaklaşırken limit fx eşittir 3. X eksi 1'e sağdan yaklaşırken limit fx artı 2 çarpı x 1'e sağdan yaklaşırken limit fx eşittir eksi 4 eşitliklerini sağlayan fx fonksiyonu için x eşittir eksi 1 noktasında limit fx ve x eşittir 1 apsisli noktada limit fx limit değerleri birer gerçek sayı olduğuna göre bu limit değerlerini bulunuz diyor. Birer gerçek sayısı limit var demektir. Yani limit vardır diyoruz. Limit varsa bu limit değerleri ne bulmamız lazım. Şöyle diyelim. X 1'e artı 1'e soldan yaklaşırken limit fx buna b değeri diyelim. Şöyle biraz aşağı alıp buna b diyelim. Sonra x eksi 1'e soldan yaklaşırken limit fx'e buna da a değeri olsun diyelim. Aynı şekilde eksi 1'e sağdan yaklaşırken limit fx buna eksi 1'e limit değeri varsa, eksi 1 noktasında bir limit değeri varsa soldan yaklaşımla eksi 1'e soldan yaklaşımla sağdan yaklaşım birbirine eşittir. Yani bu da a'dır. Aynı şekilde bu kısım 1 artı 1'e sağdan yaklaşırken limit değeri soldan yaklaşırkenki limit değerine eşittir. Çünkü 1 noktasında da limit değerleri birer gerçek sayı olduğu söylemişti. Buna da aynı şekilde b dersek elimizde şu şekilde bir ifade, yani bu iki eşitliklerin A, B cinsinden yazacak olursak B eksi B eksi 2A B eksi 2A eşittir 3 ve A artı 2B A artı 2 çarpı B A artı 2 çarpı B eşittir eksi 4 şeklinde iki tane eşitlik olur. Şimdi burada A'yı yok etmek için burayı 2 ile çarparsak eşitlikleri karşısına aynen yazalım. B eksi 2A eşittir 3. Bu da 2 ile çarptıktan sonra 2A artı 4B eşittir 2 ile eksi 4'ün çarpımı da eksi 8'dir. Alt alta yazıp bu topladığımız zaman bu eksi 2 ile artı 2 birbirini götürecektir. B artı 4B 5B edecektir. 5B eşittir. Eksi 8 artı 3 eksi 5'tir. Buradan B'yi eksi 1 olarak buluruz. B'yi eksi 1 olarak bulunca bunu bir yuvarlak içine alalım. B'yi eksi 1 olarak bulursak şu ikinci denklemde A artı 2 çarpı eksi 1 eşittir eksi 4'ten A eksi 2, pardon şu A eksi 2 eşittir eksi 4. Buradan da A'yı eksi 2 bu tarafa artı 2 olarak geçerse A'yı da eksi 2 olarak buluruz. Bizden limit fx, x eksi 1 apsisli, x eşittir eksi 1 apsisli noktadaki limit fx. Buna b demiştik. Eksi 1. Evet eksi 1. Buna A demiştik. Pardon, bu A idi. Şöyle yazalım. Şuraya A diyelim. Şuna da B diyelim. Öyleyse A'yı eksi 2 olarak bulduk. A'yı eksi 2 olarak bulduk. Bunu temize çekerek yazalım. Limit eksi 1 fx. Bu eşittir. Buna A demiştik. A eşittir eksi 2. Sonra limit fx x 1. Buna da b demiştik. B'yi de eksi 1 bulmuştuk. Yani bu değerlerimiz birisi eksi 2, diğeri de eksi 1 olarak buluruz. 8. sorudayız. Yukarıda fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Bu grafiğe göre aşağıdaki limit değerlerini bulunuz diyor. Limit değerlerine bakacak olursak A, B, C, Ç, D, E, F, G, H ve I, sonra J ve K seçenekleri var. Bu seçeneklerdeki limit değerlerini tek tek şimdi bulalım.
A seçeneğiyle başlayalım hemen. A seçeneğinde x eksi 1'e soldan yaklaşırken fx değerinin de eksi 1'e yaklaştığını görüyoruz. Eksi 1 noktası burada. Biz eksi 1'e soldan yaklaştıkça fx değerinin de eksi 1'e yaklaştığını görüyoruz. Öyleyse bu ifade eşittir eksi 1'dir deriz. Eksi 1'dir. Sonra B seçeneğine eksi 1'e bu sefer sağdan yaklaşımında limit fx'in değerini de eşittir diyelim. Eksi 1'e sağdan yaklaşırken, eksi 1 noktası sağdan yaklaşırken fx değerinin de 1'e yaklaştığını görüyoruz. Fx değerinin 1'e yaklaştığını görüyoruz. Buna da 1 yazıyorum. Şimdi eksi 1 apsisli noktada limit fx'i soruyor bize. Eksi 1 apsisli noktada fx'in limitinin sağdan ve soldan yaklaşımlarındaki limit değerlerinin birbirinden farklı olduğunu gördüğüm için, eksi 1'e 1 birbirinden farklı olduğu için bunların limiti yoktur diyorum. Bunların limiti yoktur. Eksi 1 noktasındaki x eşittir eksi 1 apsisli noktada fx, limit fx yoktur diyoruz. Ç, D ve E'yi birlikte inceleyelim. Ç seçeneğinde sıfıra soldan yaklaşımda x sıfıra soldan yaklaşırken limit fx değerinin, bakalım, sıfıra soldan yaklaşırken limit fx değerinin 2'ye eşit olduğunu, yine sıfıra sağdan yaklaşırken limit fx'in yine 2'ye eşit olduğunu, yani sıfıra soldan ve sağdan yaklaşımlarda limit değerinin 2 olduğundan, ikisi de birbirine eşit olduğundan x eşittir 0 apsisli noktada limit fx'in 2 olduğunu söyleriz. Ayrıyeten burada bu fonksiyonu incelediğimizde herhangi bir kopma olmadığını, kopma yoktur diyelim şuna. Kopma yok, kopukluk yok da diyebiliriz. Kopma olmadığından bu noktadaki limit değeri fx'in limit değeri f0'a, yani bu noktadaki f0 değerine, x eşittir 0'ın görüntüsüne eşittir. O da f0 eşittir 2'dir deriz. F seçeneğine bakacak olursak x1'e soldan yaklaşırken limit fx'in x1'e soldan yaklaşırken limit fx'in 3 olduğunu, eşittir 3 diyorum. Aynı şekilde x1'e sağdan yaklaşırken limit fx değerinin de 1'e sağdan yaklaşırken limit fx değerinin de 4'e yaklaştığı için, fx değerinin 4'e yaklaştığı için buna da 4 diyorum. Bu ikisini ele alınca 1'e soldan ve sağdan yaklaşımlardaki limit değerleri birbirinden farklı olduğu için x eşittir 1 apsisli noktada limit fx yoktur diyoruz. Yoktur.
Burada da I, J ve K seçeneklerini birlikte inceleyelim. X 4'e soldan yaklaşırken limit fx'in, x 4'e soldan yaklaşırken limit fx'in 0 olduğunu söyleriz. Aynı şekilde x 4'e sağdan yaklaşırken limit fx'in de yine 0'a yaklaştığı için, fx 0'a yaklaştığı için buna da 0'dır diyoruz. Zaten fonksiyonu incelediğimizde bu x eşittir 4 noktasında fonksiyonda bir kopma ve tanımsızlık falan yoktur. Bu yüzden x eşittir 4 noktasındaki fx değerinin 0'a eşit olduğunu görüyorum. Yani sağdan ve soldan limitler de 4 noktasında sağdan soldan limit 0, sağdan limit de 0 olduğu için ve bunlar birbirine eşit olduğu için burada x eşittir 4 noktasında f4 eşittir limit fx, o da f4'te 0 olduğu için 0'dır diyorum. Burada da kopukluk yoktur. Kopukluk yoktur diyoruz. Bu kopukluk olmadığı için zaten sağdan ve soldan limit incelememize bile gerek yoktur. Ama konuyu pekiştirme adına sağdan, soldan ve sağdan limitlerini incelemiş oldum. Soru çözüm videom burada sona erdi. Beğendiyseniz beğeni tıklamanızı, nokta dahi olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız videomu memnun olurum. Ve kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki soru çözüm ve konu anlatım videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.